Değerli takipçilerimiz, Manşet programına hoş geldiniz. Ee, Perşembe günündeyiz ve gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikte dış politika başlıklarını ele almaya çalışacağız. Ee, benim görebildiğim kadarıyla üç önemli vurgu var. Ee, tabii dünya gündemi Ukrayna'ya odaklanmış durumda. Ee, Çin'de düzenlenen bir zirve var. Afganistan'a komşu ülkelerin Dışişleri Bakanları bir araya geldiler. Burada Ukrayna'ya yönelik verilen mesajlar dikkat çekiciydi. Bunları ele almaya çalışacağız. E, garantörlük meselesi çok tartışılıyor. Hem Dışişleri Bakanı'ndan hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklamalar geldi bu konuya ilişkin. Ve bir açıklamada ekonomi cephesinden I M F doların dünya hakimiyeti bitebilir diyor. Özetlerimiz üç başlıkla bu şekildeydi. Şimdi e, gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le isterseniz bu işin ayrıntılarını konuşmaya başlayalım. Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
E, tabii Çin'deki zirve Afganistan'a komşu ülkelerin e, ya, e, toplandığı bir zirve. Üçüncüsü yapılıyor. İki zirve geçtiğimiz yıl yapılmıştı. Amerika ve Batı Afganistan'dan çekildikten sonra o ülkedeki sorunların çözümü için bu zirveler e, devam ediyor ve şimdi Çin'de yapılıyor bu zirve. E, tabii Ukrayna'ya yönelik mesajlar daha fazla dikkat çekti. Aslında Afganistan'a ilişkin de önemli gelişmeler var ama isterseniz biz yine Ukrayna ile kendimizi sınırlı, sınırlı tutalım. E, son iki gündür de Lavrov'un verdiği mesajlar açıkçası genel dünya düzenine ilişkindi. E, muhakkak dikkatinizi çekmiştir. Lavrov şöyle diyor: çok kutuplu uluslararası düzeni e, düzen burada şekilleniyor mesajı veriyor. E, Çin Halk Cumhuriyeti ile ilişkilerin daha da derinleşeceği mesajını veriyor e, Rusya Dışişleri Bakanı. Aynı şekilde Çin Dışişleri'nden yapılan açıklamada da Rusya ile ilişkilerden Çin'in vazgeçmeyeceği, aksine daha da bu dönemde derinleşmesi için karşılıklı adımların atılacağı e, belirtiliyor. Birçok şey söylendi. Ukrayna krizinden sonra özellikle Çin ve Rusya'nın birbirinden daha da ayrışacağı, ayrışabileceği yönünde de yorumlar, değerlendirmeler vardı. E, global ölçekteki bu değerlendirmelere e, sizin yorumunuz nedir? İsterseniz buradan başlayalım. Daha sonra Türkiye'deki gündeme e, yavaş yavaş geçeriz.
Evet. Çin ve Rusya'nın tabii birbirinden Ukrayna sonrası ayrıldığı bir saptama değil, Amerika açısından aslında bir niyet. Zaten bütün ağırlığını da buraya verdi. yirmi dört Şubat'tan bu yana Çin'in Rusya'ya yaptırımda bulunmasını istedi birincisi. İkincisi, Çin'de bulunan Rus rezervlerine yönelik de Çin'in o paraları da tıpkı Batı'dakiler gibi bloke etmesini istedi. Fakat Çin'in genel tutumu bu meselede barışı önceliklemekle birlikte nedenin NATO'nun genişlemesi olduğunu saptayan ve burada Ukrayna'ya insani yardımı ama Rusya'ya da siyasi desteği ortaya koyan bir yaklaşım oldu. Burada tabii Lavrov ve Wang Yi'nin buluşması sırasında ortaya çıkan yeni dünya düzeni inşasına dair vurgular esas kritik önemde. Bu bize tabii Putin ile Xi Jinping'in dört Şubat'ta imzaladıkları ortak bildiriyi hatırlatıyor. O ortak bildiriyi yorumlarken de bunun hep bir yeni dünya düzeni bildirisi olduğunu söylemiştik. Ben C R I Türk'teki makalemde de, Cumhuriyet Gazetesi'ndeki makalemde de o bildiriyi değerlendirirken yeni dünya düzeni bildirisi nitelemesinde bulunmuştum. Hakikaten çünkü o vurgular yeni bir dünyanın oluşmaya başladığı, yeni güç dengelerinin ortaya çıkmaya başladığı vurguları önemliydi. Çin ve Rusya'nın işbirliğinin, ilişkilerinin Soğuk Savaş döneminde görülen ilişkileri aşan çok daha gelişkin, çok daha sınırsız bir yönü olan bir ilişki olduğu tanımlanmıştı. Aslında yirmi dört Şubat'tan bu yana olan da bunun devamı. Batı her ne kadar zaman zaman işte Çin'de Rusya'ya tepki gösteriyor diye propaganda yapsa da, zaman zaman Çin'i bu yönde baskılasa da, ki hatırlarsan Roma'da yedi saatlik bir görüşme olmuştu bu konuyla ilgili. Buna rağmen Çin tutumunu sürdürüyor. Bir yeni dünya düzeni inşası olduğu zaten bir çok kutupluluk halinin belirleme, belirmeye başladığı görülüyordu. Bunun artık daha çok Beijing yönetimi ve Moskova yönetimi tarafından dile getirildiği bir süreç yaşıyoruz. Zira e, Ukrayna meselesi de aslında bu çok kutupluluğun e, hem e, gerçekleştiğinin ifadesi olması bakımından hem de o süreci daha da hızlandırması bakımından önemli oldu. Çünkü netice itibariyle çok kutupluluk, tek kutuplu Amerikan düzenine bir itirazın sonucu, o düzenin bittiğinin bir ifadesi. O düzeni bitiren önemli bir mesele oldu Ukrayna meselesi. Çünkü o düzen yine Amerika'nın Avrupa güvenlik mimarisini inşası anlamında Yugoslavya'yı bölerek başladığı, Baltık bölgesinde, Doğu Avrupa'da adım adım NATO üsleri yaparak buraları Rusya'yı kuşatmaya çalıştığı bir dönemdi. Şimdi o kuşatmaya karşı Rusya, Ukrayna üzerinden Amerikan ve NATO saldırganlığına bir yanıt verdiği için de aslında o tek kutuplu dünyanın inşa etmeye çalıştığı güvenlik inşasını durdurarak, o düzeni durdurarak yeni bir düzenin başlangıcının olduğunun ifadesini ortaya koymuş oldu. Bu bakımdan Lavrov ve Wang Yi'nin eşgüdümlü bir şekilde çok kutupluluğa vurgu yapması ve yeni dünya düzeninin inşasının başladığını ifade etmeleri dünya açısından, Asya açısından, Avrasya açısından ve önümüzdeki süreçte buraları etkileyecek, yani Orta Doğu'yu, Afrika'yı etkileyecek büyük gelişmeler olması bakımından e, Güney dünyasının e, ve Doğu dünyasının hayrına bir gelişme tabii bu.
Mesajları okunabilir. Evet, e, tabii Türkiye'nin de rolü, diplomasi anlamında oynadığı rol, e, arabuluculuk tam olarak e, denmese de Cumhurbaşkanı Erdoğan da çünkü res, resmi bir arabuluculuk rolümüz yok ama kolaylaştırıcılık yapmaya çalışıyoruz dedi. E, Türkiye'nin rolü de bir anlamda dikkat çekiyor. Tabii nihai bir barış anlaşması imzalanmadı Türkiye'nin yaptığı e, girişimlerin sonucunda. Fakat e, ortaya da e, daha önceki programlarımızda konuştuğumuz gibi bir yol haritası da çıkmaya başladı. Burada garantörlük biraz e, soru işaretiydi. Buna ilişkin açıklamalar geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan. Erdoğan'ın açıklamasında şu cümle benim dikkatimi çekti. Detayların açıklığa kavuşması gerekiyor dedi ama gönüllü olduğunu söylüyor Türkiye'nin. Ee, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da yine e, garantörlüğün e, savaşa girmek anlamına gelmediğini ve oraya hemen asker göndermek anlamına gelmediğini söyledi. Ama bunun ne anlama geldiği de şu an için belirsiz. İsterseniz bu konuya ilişkin e, biraz daha açalım, nedir ne değildir.
Evet, yani e, tabii bu tuhaf bir açıklama. Çünkü garantörlüğü, e, Ukrayna'nın teklif ettiği garantörlük, e, üstelik e, örnekleyerek NATO'nun beşinci maddesi gibi diyerek e, kendisine bir saldırı olması halinde adı geçen ve imza atan garantör ülkelerinde askeri yükümlülük altına girmesi demek. Dolayısıyla e, bu haliyle, yani Ukrayna'nın istediği haliyle olduğu takdirde hani illa asker göndermemiz gerekmiyor e, diye denilebilecek bir durum yok. Yani o zaman siz garantörlüğün e, yani imzanızın hakkını vermemiş, imzanızın gereğini yapmamış olursunuz. E, dolayısıyla bu, bu yani daha çok bunu tartışacağız. Bu bugünden yarına çözülecek bir konu değil. E, dikkat edersen hani Türkiye dışında diğer adı geçen ülkeler henüz bu konularda hiç topa girmediler. Yani ben izleyebildiğim kadarıyla, tabii kaçırmış olabilirim ama e, izleyebildiğim kadarıyla adı geçen diğer ülkelerin bu garantörlük konusunda e, bir e, fikirleri, e, dile getirdikleri bir görüşleri yok. Ne Berlin'den ne Paris'ten bu yönde bir açıklama gelmedi. E, çünkü bu daha çok Türkiye'de tartışılıyor.
Daha çok Türkiye'de tartışıyoruz bunu.
Çünkü çok nazik bir konu. Yani şimdi bir yanıyla aslında Çin ve İsrail olmazsa, hadi İsrail'in olması da çok önemli değil ama Çin olmazsa aslında NATO'ya girmeden NATO'ya girmek gibi bir durum ortaya çıkacak.
Ee, Ukrayna açısından. Şimdi diğer yandan NATO'nun daha küçüğünün e, kabulüyle bir Rusya saldırganlığını tırnak içinde durdurmak mümkün olacak mı? Yani büyük NATO'yla bu işi yapamamışken küçük NATO'yla yapabilecek mi? Yani o, bunların hepsi soru işareti. Bu şu anda tamamen e, Ukrayna'nın kabul ettiği Rusya şartlarına karşı kendisini güvenceye alabilmek üzere e, bulmaya çalıştığı mekanizmalardan biri. Yani belki başka mekanizmalar sonra ortaya çıkacak. Bunları önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani benim açımdan İstanbul müzakerelerin önemi şurada. Netice itibariyle bu askeri müdahalenin de ana gerekçesi olan meselenin çözüldüğü anlaşılıyor. Nedir o? Artık Ukrayna NATO'ya üye olmayacak. Çok açık bir şekilde bunu dört maddeyle özetliyorlar. Bir, e, askeri bir bloğa katılmayacak. İki, başka ülkelerle askeri işbirliği yapmayacak. Üç, nükleer e, güç statüsünde olmayacak. Dört, topraklarında yabancı asker bulundurmayacak. E bu zaten Rusya'nın talebiydi. Bu Rusya'nın istediği konuydu. Amerika'ya ve NATO'ya yazdığı e, mektuplarda dokuz maddelik güvenlik anlaşması taslağı önerirken de bunu söylemişti. E, dolayısıyla o noktaya gelinmiş olması, Ukrayna'nın bunu kabul edeceğini e, belirtmiş olması önemli. Şimdi bunu kabulünün karşısında kendisine nasıl garantiye alacağına dair e, bu mekanizmaları daha konuşmaya devam edeceğiz. Bugün e, müzakerelerin devamı açısından ortaya çıkan tablo e, esas olarak e, dün de söylediğimiz gibi Moskova ve Kiev genel olarak sonuç alınmasa da e, bir ilerleme e, olduğunu söyleyerek olumlu buluyorlar.
Hı hı.
E, bugün yine Ankara'nın e, tavrının daha çok öncelikli olarak Dışişleri Bakanlarını bir araya getirmek, sonra da ardından Zelenski ve Putin'i bir araya getirmek şeklinde olduğu görülüyor. Hem Çavuşoğlu'nun hem Erdoğan'ın açıklamalarının ağırlıklı olarak bu yönde olduğunu gördük.
E, şimdi Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın açıklamaları da dikkat çekti. Rusya'nın samimi olmadığına e, işaret ediyor Amerika. E, Amerikan Dışişleri Bakanı ve şüphelerini e, dile getirdi daha çok İstanbul'daki müzakerelere ilişkin. Sergey Lavrov da e, Batı'nın Afganistan'a çevirmeye çalıştığını söyledi. Ukrayna'yı e, tam da Afganistan'la ilgili bir toplantı varken Çin'de e, oradan verdiği mesajlardan bir tanesi de buydu. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Yani bir yandan Türkiye'nin uğraşıları ya da işte Çin'den gelen diyalog mesajlar ama bir yandan Batı'dan gelen e, sürekli Rusya samimi değil vesaire gibi mesajlar. Bu ikisinden sizce hangisi zaman içerisinde e, önde gelecek?
Şimdi burada problem şu, dün de kısmen girdik. Yani Amerika bu müzakerelerin kısa sürede neticelenmesini istemiyor. Yani bunu Lavrov da geçen hafta ifade etti. Amerika barış istemiyor.
Şimdi dikkat edersen e, müzakerelerin ortasında Amerika bu müzakerenin torpillenmesini sağlayabilecek, kışkırtabilecek bir takım girişimlerde bulundu. Yani bir kere mesela e, tam böyle müzakerelerin ortasında Doğu Avrupa'ya asker ve uçak sevkiyatı kararı aldı.
Ne gibi?
Diğer yandan bu müzakereyi kolaylaştırmak adına Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıkladığı Kiev ve e, komşu e, oblast'taki askeri hareketliliği durdurma konusundaki açıklamaları işte bunlar geri çekilme değil yeniden konumlanıyor diye yine kışkırttı. E, buna benzer Amerikan girişimleri oldu. Bak mesela daha tuhafı şu oldu. Bu kadar olumlu bir e, durum yaşanmışken mesela Zelenski bile bunu olumlu değerlendirmişken İngiltere Başbakanı Johnson dün çıktı ve dedi ki müzakereler sonuçlansa bile, barış olsa bile yaptırımları kaldırmayacağız dedi. Şimdi bu Rusya'ya müzakereyi bırak, yani sen aslında savaşa devam et demek gibi bir durum aslında. Yani o zaman e, yani yaptırımlar Rusya'nın e, bu e, müdahalesinin gerekçesi ise o müdahale ortadan kalkıp da Rusya ile Ukrayna anlaşacaksa o zaman neden yaptırımlar kaldırılmayacakmış? Bu bile aslında en başından beri saldırganın kim olduğunu ve savunanın kim olduğunu resmetmesi bakımından önemli.
Hı hı.
Burada Washington ve Londra Avrupa'daki diğer ülkelerin çoğuna rağmen daha saldırgan, daha provokatif, daha kışkırtıcı bir takım işler yapma peşindeler. O nedenle burada Rusya'nın kendi ilişkilerini biçimlendirirken yürüttüğü, Türkiye ile yürüttüğü, Çin'le yürüttüğü, Almanya ile yürüttüğü, İtalya ile yürüttüğü, Fransa ile yürüttüğü ilişkilerin daha da önem kazandığı bir durum oluştu. Dün de örneğin Scholz'la ve Draghi ile İtalya yetkilisiyle görüştü. Yani bu ruble kararı konusunu ele aldılar.
Hı hı.
Yani bunlar arasında yürüyen ilişki bize baştaki konuya dönersek yeni dünya düzeni inşası aslında onların da ipuçlarını veriyor.
Tam da burada o zaman şuna girmekte fayda var. I M F Baş Ekonomisti Gita Gopinath bir açıklama yaptı. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar nedeniyle Amerikan dolarının hakim rezerv para durumunun, rolünün dünya çapında tehlikeye girdiğini ve doların hakimiyetinin bitme riskinin ortaya çıktığını belirtti. Tabii yaptırımlar nedeniyle, az önce girdiğimiz bu yaptırımlar nedeniyle de Rusya'da alternatif arayışlar var. Dost olan ve olmayan ülkeler ayrımı yapıyor Moskova. Dost olanlara diyor ki dost olanlarla da dolar dışında yöntemleri acaba yapabilir miyiz şeklinde bir ekonomistler toplantısı da yapıldı e, Rusya'da. Bu çabaları nasıl görüyorsunuz?
Evet. E, hatırlarsan yani bunu hem konuştuk hem yine C R I Türk'te de yazdım. Yaptırımlar nihayetinde yaptırım yapanı da vurur diye bu başlıkla da yazdım. E, iş oraya gidiyor. Yani Amerika'nın dolar e, saltanatının e, yıkılabileceği bir sürece gidiyoruz. Bunun işaretleri var. Şimdi zaten eşyanın tabiatı şu. Tek kutuplu dünya aslında tek para rejimiydi. Doların egemenliğiydi. Şimdi çok kutupluluk olması hala doların egemenliği anlamını e, sürdürmesini engellemiş olacak. Yani tek dolar egemenliği olduğu için aslında dünya tek kutuplu bir dünya oldu. Burada belirleyici güç dolardı. E, şimdi o yıkılıyor. Bu nasıl yıkılıyor? Bir, e, bir kere e, emperyalist saldırıların geçen e, yirmi yıl içerisinde bölgeselleşmeciliği öne çıkardığı bir süreç oldu. Emperyalizm ulusal devletleri küreselleşmeyle, neoliberalizmle ulusal devletleri ne kadar hedef alırsa ulusal devletler de buna karşı bir mekanizma olarak bölgeselleşmeciliği, ittifakları ön plana çıkardılar. Hem ekonomik hem siyasal ittifaklar ortaya çıkmış oldu. Bir kere bu var. İki, özellikle iki bin sekiz krizinden bu yana e, neoliberal sistemin çatlaklarının ortaya çıkmış olması, e, bunun dışında ve buna kısmen girmiş ülkeleri e, daha kamucu perspektifle önlemler almaya e, itmişti.
Hı hı.
Şimdi üçüncüsü, e, Batı'nın yaptırımları yeni değil. Aslında işte e, bin dokuz yüz ellide ilk yaptırım var gerçi ama esas olarak biz son on yıldır hep yaptırım yaşıyoruz. İran, Venezuela, Rusya, hatta Amerika kendi müttefiklerine de, Türkiye'ye de, Avrupa Birliği'ne de, Avrupa Birliği'ne hatta ilk yaptırımı yapmıştı çelik meselesi nedeniyle. Şimdi bu yaptırımlar karşısında e, dünya kendi ulusal paralarıyla ticaret mekanizmasını e, çalıştırmaya yönelik bir takım hedeflere e, girdi ve bunlar kısmen belli ölçülerde olmaya başladı. Yani Türkiye, İran, Rusya, Çin, Hindistan bunlar yavaş yavaş başlamıştı. Şimdi Ukrayna krizinde Rusya'ya yönelik yaptırımlar bunu hızlandırdı. Ee, geçen programda da işte konuştuğumuz gibi Suudi Arabistan'ın petrol satışını Çin'le yuan üzerinden yapmayı görüşüyor olması hakikaten e, finans e, dünyası açısından devrim gibi bir karar.
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar e, doların hakimiyetini e, sallayacak kararlar. Niye dersen, şimdi dünyanın en büyük e, petrol üreticileri Rusya ve Suudi Arabistan. Şimdi biri diyor ki benden aldığınız petrolü bundan sonra ve doğalgazı da tabii rubleyle satarım. Diğeri de diyor ki e, ben Çin'e sattığımı yuanla satarım. Çin'e sattığı zaten en büyük satış miktarı. Dolayısıyla E, enerjideki en büyük iki üretici aktörün dolardan çıkıp yuana ve rubleye dönüyor olması doların toplam rezerv içerisindeki payının azalması anlamına gelecektir. Bu bakımdan da I M F yetkilisinin söylediği doların hakimiyeti bitebilir açıklaması, tabii onlar açısından bu bir endişe kuvvetle muhtemel. Bizim açımızdan da olumlu bir gelişme diye niteleyebileceğimiz, bir müjde diye niteleyebileceğimiz bir durum. Ama iş oraya gidiyor. Hatta yani bu işle ilgili Pekin yönetimi de başka başkentlerde başka çalışmalar yapıyorlar. Yani dijital para, işte sepet para, zaten kripto paraların bir yasallığa bürünüp bürünmeyeceği bir tartışma konusu. Bazı ülkelerin bunları Merkez Bankası kontrolüne almak gibi bir takım şeyleri var, çabaları var. Dolayısıyla zaten önümüzdeki yıllar aşağı yukarı kağıt para diye günlük hayatta kullandığımız paranın neredeyse tamamen tedavülden kalkacağı, mevcut para alışverişlerinin dijital ortamlarda yapılacağı bir sürece gidecek. Bütün bu süreç gelişirken de siyaseten çok kutupluluğa geçmiş olmak, Hindistan'la Çin'in, Çin'le Rusya'nın, Rusya'yla Hindistan'ın birbirleriyle ilişkileri, onlar dışında Türkiye gibi, İran gibi önemli bölgesel kuvvetlerin, Suudi Arabistan gibi önemsel, önemli bölgesel kuvvetlerin de ulusal paralarla ticarete yönelmiş olmaları çok ciddi bir doların saltanatı konusunda, onun o saltanatın yıkılması bağlamında önemli bir gelişme olacak.
Evet. Sayın Güller, çok teşekkür ediyorum. Bu haftalıkta tamamlamış olduk sohbetlerimizi. Önümüzdeki hafta Salı gününden itibaren yeniden e, gündemin nabzını, uluslararası siyasetin nabzını tutmaya çalışacağız diyelim. Çok sağ olun, katkı sundunuz.
Teşekkür ederim.
Evet değerli takipçilerimiz, e, gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikte değerlendirmelerimizi bu haftalık tamamladık.